Tabii kazanmak çok önemliydi Ankara'da. Çünkü 2 haftalık bir mağlubiyet serimiz vardı. Tekrar kazanıp lige dönmek istiyorduk. Gerçi oyunsal anlamda yayında da söyledim. Oyunsal anlamda çok büyük sıkıntımız yok. Yani istatistik ve oyunsal anlamda güçlüyüz. İyi oynuyoruz. Oyunsal anlamda takımın oyunu bizi tatmin ediyor ama son haftalardaki savunmada özellikle yaptığımız bireysel hatalar maalesef özellikle son Alanya maçında sahadan mağlup olmamızı sağladı. Ama Ankaragücü galibiyeti bizi tekrar lige döndürdü. Bu çok önemliydi bizim için. Moral oldu bize, takımımıza daha doğrusu. Hep beraber. Bu hafta da zor bir müsabaka oynayacağız. Galatasaray gerçekten çok kadro kalitesi çok güçlü olan, hedefte olan bir büyük camiayla oynayacağız. Bunun zorluğunun farkındayız. Biz de iyi hazırlanacağız bu hafta. Kendi sahamızda oynuyoruz. Tabii ki kazanmak istiyoruz. İyi bir oyunla, sahada güçlü bir kadroyla durup, sağlam bir kadroyla iyi bir şekilde oynayıp kazanmak istiyoruz ama son haftalarda özellikle erken başladığımız için sakatlıklar bizi çok sıkıntıya sokmaya başladı. Özellikle Fofana ve Gökhan Töre'nin olmayışı. Bunlara bu hafta Bifouma da katıldı büyük bir ihtimalle. 3 tane kenar oyuncumuzun da büyük bir ihtimalle oynayamayacak olması tabii bizim için çok üzücü bir durum ama ligde bu tür sakatlıklar olacak. Yani bunu yani olabilir bu tür sakatlıklar her takımda olabilir. Bizde de oluyor. Biraz erken başlayıp tempolu maçlar oynayınca maalesef oyuncular biraz bu dönemlerde sıkıntı yaşıyorlar. Özellikle adele sakatlıkları biraz sıkıntı oldu bize ama kadromuz var, oynayacak kadromuz var. İyi hazırlanıp iyi bir şekilde çıkıp almamız gereken en iyi sonucu almaya çalışacağız. Ligin ilk haftalarında bu tür sonuçlar ligde çıkabiliyor. Bunlar çok normal. Daha ligin henüz başı, daha çok 30 haftalık çok uzun bir süreç var. O yüzden herhangi bir takımı yargılama yapmak için henüz çok erken olduğunu düşünüyorum ben. Ama gerçek olan bir şey var. Hedefe oynayan takımlar, özellikle büyük takımlar tabii, bu sene çok ciddi kadrolar kurdular. Çok önemli oyuncular transfer ettiler. Onları söylemek lazım. Güçlü kadroları var hepsinin. O yüzden bu sene onlarla oynamak bizim için biraz daha zor olacak gibi görünüyor. Ama sezon başı tabii herkes bir sistem oturtmaya çalışıyor, bir şablon oturtmaya çalışıyor oynadığı müsabakalarda. Biz de onun mücadelesini veriyoruz geldiğimiz günden beri. Yani bir sistem oturtmaya çalışıyoruz. Bu kolay değil tabii, biraz zaman alıyor. Herkes için zaman alıyor. O yüzden herhangi bir takımla ilgili yargılama yapmak, iyiydi, kötüydü gibi değerlendirmeler yapmanın şu anda çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani çok uzun haftalar var daha önümüzdeki 10. hafta, 12. haftalarda artık biraz daha bazı şeyler takımlar adına netleşir diye düşünüyorum. Henüz çok erken bu tür yorumları yapmak için. Biz iyi hazırlanıp kendi sahamızda oynayacağız. Büyük takım, saygı duyuyoruz. Son iki sezonun şampiyonu, ciddi büyük bir takımla oynayacağız. Ama biz de kendi sahamızda Malatyaspor olarak iyi hazırlanıp kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kimsenin şüphesi olmasın.
Ya o biraz
Siyasete giriyor, cemiyete giriyor, futbola giriyor.